Arkadaşlar herkese merhaba. Gördüğünüz gibi yamyamlar bu defada e, bir şirine esir almışlar. Daha önce bu oyunda Maşa'yı kurtarmıştık. Şimdi sıra Şirin'i kurtarmakta. E, bizi bir kazanın içine koymuşlar. Bir de üstümüze sıcak su eklemiş. Altımıza da ateş yakmışlar. Arkadaşlar çok acımasızlar. Biz de ellerinden kaçtık ve yakalanmamamız lazım. Altınları toplayıp ve onlara şöyle tekme atıp ilerlememiz lazım. Arkadaşlar bu oyunda hayvanlar da bize yardımcı olmuyor. O yüzden hayvanlardan da kaçmamız gerekiyor. Ay orada bir şey vardı. Ay aa, olamaz. Çok karıştırdım burada. Hemen bizi tekrar kazana atacaklar. Bakın arkadaşlar. Bakın atmışlar ama durmak yok. Hemen kaçıyoruz. Devam ediyoruz yolumuza. Yılmayacağız ve yamyamların elinden kurtulacağız. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Her gün yeni bir oyun videosu yüklüyorum çünkü. Hemen şöyle şuradan atlayalım. Hop. Bunlara tekme atmaya bayılıyorum arkadaşlar. Çünkü onlar çok acımasızlar. Bizi kaynar bir kazanın içine atmışlardı. Al bakalım. Sen de al. Hop, eğil. Arkadaşlar oyun <clears throat> ilerledikçe bayağı zorlaşıyor, farkında mısınız? Geçmekte zorlanıyorum. Çok dikkat gerektiren bir koşu oyunu. Bir sürü engel var. Bir sürü hayvan ve bir sürü yamyam var arkadaşlar. Gel bakalım. Ay bu da neymiş? <clears throat> Evet, seninle kafana vurduk bir tane. Ay inelim aşağı şuradan da. Hii, trene bakın, ters yönden geliyor. Arkadaşlar gördünüz mü? Tren ters yönden üzerimize geldi. Ama bu haksızlık. Neyse son kez yine kaçalım bakalım. Yine şansımızı deneyelim. Sonra olmadı videoyu kapatır. Başka videolarda geçmeye çalışırız arkadaşlar. Kanalıma abone olun. Lütfen videolarımı kaçırmayın. Hatta yorumlara yazarsanız sizin istediğiniz bir oyunu da oynayabilirim sizin için. Abone olmanız yeterli arkadaşlar. Evet, harf topluyoruz. Bakın yukarıda e, harfler toplayacağımız harfler var. Hemen şuradan kaçalım. Hop. Görevi tamamlamamız lazım. Bizden istenilen harfleri toplamamız gerekiyor. Yukarı çıkalım. Gel bakayım sen buraya.
Arkadaşlar bu oyunun aynısının Maşa bölümü de var. Kanalıma abone olup o videoyu da izleyebilirsiniz. Maşa'yı da yamyamların elinden kurtarıyoruz. Hatta o yamyamlar Maşa'yı yakalıyorlar, biliyor musunuz arkadaşlar? Tekrar kazana götürüyorlar. Hoppa, oley. Dikkat edelim de ters yönden yine tren çıkmasın karşımıza. Ay ya arkadaşlar. Videoyu burada kapatıyorum. Sizleri çok seviyorum. Bu oyunu geçeceğiz, unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.